Ee, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Do the Thief Wars oynayacağız. Adını okuyamamış olabilirim. Hiç uzun video atmıyordum. Bu ilkinci uzun videom olacak. Hemen oynayalım. Bu oyunda şey yapıyorlardı. Ee, canım köyümde <laughs> güzel bir gün yapıyorlardı. Araba çarpıyordu. Bende de yüklü. Ondan oynayayım dedim. Sizlerle bu, bu videoyu çekeceğiz işte. Sesim kötü çünkü biraz hastayım. <laughs> Allah çok kasıyor lan. Şarjda oynuyorum bakayım. Şarj ediyor mu? Ediyor. O araba şey. Bir dakika niye şey alayım? Bir dakika, benim şehrimde güzel bir gün yapacağım. Yok dedim ki ya. Hmm, bekle. Kamera. Kamerayı açayım. Hmm, nerede? Kamera. Güzel şehrimde güzel bir gün. Güzel şehrimde güzel bir gün. Bir dakika, nasıl yapıyorlardı lan? E araba yok. Geliyor. Benim şehrimde güzel bir gün. Lan! <laughs> Gitti neyse. Araba gelsin. Güzel şehrimde güzel bir gün. Ay yine yapayım. Yapmaya çalışıyorum. Benim şehrimde güzel bir gün. Ya gel araba bak. Bak kafamı kafamı çevirdim. Canım şehrimde güzel. Ya ben bu <laughs> arabayla uğraşamayacağım.
Tamamdır. Güzel. Aa, aa polisler geliyor. Araba lazım. Arabama döneyim. Koş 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 koş. Kaç. Polisler orada. Oh. Hı? Uçuyoruz. Lan lan lan. Adama çarpıyorduk. Polis yine geldi peşimden. Polis karakoluna geldi.
Hı?
Hayır. Polis karakoluna. O Bugatti, Bugatti. Bu arada ben bunu o e, oyuna başlamadan şey yapmadım. Zaten video çektiğimde gösterdim. Videoyu kesip de şey spamlamadım gerçekten. Niye atlıyorum ya? Atlayıp duruyorum. Neyse çabuk gelin Bugatti. <laughs> Nadir bir şey bak bu. Nadir diyorum ya, o sırada herkes de çıkıyor bu. Oha! Oğlum çok iyi. İlk defa reklamı izlemeden aldım. Buldum. Abi şurada kırmızı hani bir şey var ya kırmızı. Hmm, böyle canavar gibi. Ha işte o var. Eskiden bulmuştum, korktum korkudan işte. Neyse. <laughs> Aa çarptık, bekle. Bu arada Brawl Stars videoları da gelecek. Yani Roblox açılırsa e, Roblox videoları da belki gelir. Onun dışında başka oyunlar da gelebilir. Bilmiyorum. Stumble Guys falan. Oha! Ya bu kapı gitti lan. Yani Stumble Guys falan ge- gelebilir. Yani yorumlara yazın. Yani bende olan oyunları falan gösteririm belki. Üçüncü veya üçüncü videomda. Ben de bari uzun video çekeyim dedim. Hep e, shorts çekiyorum sürekli. Aa Bugatti yazdığım yere geldik de ben buradan nasıl çıkacağım? Aa! Aa. Burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bildirimleri de açın. Ama abone olmayı unutmayın. Ne olur. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaptım ve dört abone. Evet çok iyi. <laughs> Ne alakası?
Oha. Evde tek olsam aslında bayağı bir gülerdim. Çığlık atardım. <laughs> Ya arabadan niye atıyor, atlıyorum ya. Neyse. Burada çarp. Burada çarp. Arkadaş. Arabayı ara araba arabayı nasıl düzelteceğiz? Tut tut. Bir dakika, arabanın tekerini. Oy! Ne oluyor? Benim araba. Hı. Benim arabam benim. Ee, bu arada şey, bu oyunun ismini zaten ha, doğru söyleyecektim de başlangıçta gördüm. Buradan bulabilirsiniz. Allah çarptık. Hop. Saat kaç? Saat beşe girmiş. Hoppa. Oh. <laughs> Çarpıp duruyorum ya. Bekleyin. Şey, zombi yerine gideceğim. Zombi yere. Aa bir dakika, şu arabalardan alan bir. Ya niye atlıyorum, Bugatti daha iyi. Lan araba gitti. Şimdi biraz aksiyon olsun, eğlence olsun diye zombi yerine gideceğim de bu niye kendi kendine dönüyor? Oha. <laughs> Ya yuh. Turbo bitti. Kendi dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bir şey olmaz. <laughs> Ne oluyor? Araba yok oldu. Bir dakika ya, zombi yerini bulamıyorum. Ha ora. Tam buldum buldum. Oy drift'e gel. Lan araba yine ters dönüyor. Tamam gel. Oo, çıkıyor. <laughs> Ne alaka? <laughs> Şimdi ah, arabayı şurada bıraktık.
Tamam. Ya hep atlayıp duruyorum. Hemen gidiyoruz. Buton nerede? Kaç. Geliyorlar. Geri arabaya koşuyor. Koşuyor mu? Koşuyor. Süre bitene kadar hepsini öldürmem gerekiyor. Öldüremezsem e, saniye bitince hala bana saldırıyorlar. Bir toplansınlar iyice. Ondan sonra dalacağım. Oh, lan içine giriyor. Ne diyor lan? <laughs> Kaç. Bir dakika bir dakika toplandılar. Sıra sıra gelin oğlum. Tek tek gelin. Yoksa tek tek gelin lan. O sesi bak. <laughs> Aa! Kaç. Araba lazım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar geliyor. Ha, geldim. Lan. Ah. Lan. Geldim. Kaç. Bir dakika ben yavaş olayım.
Run.
Kaç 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 kaç. Ya oğlum zombi öldürüyoruz. Yardım ediyoruz. Polis polis olmaz olsa. La bomba bitti. Ya. Bombayı atayım. Tamam. Yürüyün gidin. Bir dakika. Geliyor. Yok hayır. Yok hayır. Ya canım çok e, canım şu. Aa kaç.
Ya ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Gidin şunları öldürün, bir tek bana geliyorlar, çıldıracağım. Ay. Supra. Supra'yı. Evet arkadaşlar. Oh no. Buradan tipe bak. <laughs>
Of, babam yine zorla köye getirdi ya.
Bir dakika,
Hayır, yapacak bir şey de yok. Çok sıkılıyorum. Acaba babama eve dönelim
reklam girdi, bekleyin. Tamam, reklamı atladım. E lan çok kastım. Tamam tamam. Başka araba yok mu? Başka araba bulsaya kadar bineceğiz mecbur. Arabası da yok. Tam çocuk alma arabası. Tam hırsız arabası. Güzel şehrimde güzel bir gün. Bir dakika, ben bunu ben bunu kafayı taktım. Gel. La kaçıyor kaçıyor kaç kaçıyor. Evet abi. Tekerlek. Tamam, nerede nerede? Tabi bulabilirsin. <laughs> Of, arabada geri geliyor. Niye bir yerimiz acıyınca para veriyor? Tekrar bak. Ay gitti. Böyle böyle. O sırada Recep İvedik'in sesini hasta hasta çıkarmaya çalışıyorum. Böyle. <laughs> Daha hızlı gelmem gerekiyordu. Bekle bekle bekle.
Aa, yine arabada karşıdan geçiyor bakın. Aa, gitti. Başka bir gitti. Bundan göremediniz. Arabanın içinde. Bismillah, bismillah. Hızlı hızlı hızlı. Ya abi bu ne? Çok yavaş. Turbolu araba mı? Of. Hı? Aa, araba geçti. Koş. Koş. Ya araba çok hızlı ya. Abi araba. Polis var. Bir dakika ben araba çalmam. Abi niye atlayıp duruyorum ben? Arabadan da hızlı giden ben. Gel lan buraya. Gel lan, arabanı çaldı. Kaçma. Gel. Lan benim arabam bu. Araba güzel şehrimde güzel bir gün. <laughs> Tam aynısı oldu ama.
Hey! No!
Yürü git lan. Burası benim mahallem. Mahalle? Evet. Canım şehrimde güzel bir gün. Bir dakika, güzel şehrimde güzel bir gün yapacağım. Evet, güzel şehrimde güzel bir gün. Tipe bak. Kapatayım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ee, video bu kadarlık arkadaşlar. Ee, videomuz burada bitsin. Ee, on sekiz dakika olmuş zaten. Bakın göstereyim şöyle ekranın ortasında. Yani gözüküyor mu bilmiyorum ama. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. İyi, iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye.